22 yaşındaki keskin nişancı katil ilk kez hakim karşısına çıktı. Amerikan Başkanı Trump'ın en etkili destekçilerinden sosyal medya fenomeni Charlie Kirk'ü öldüren Tyler Robinson için savcılık idam cezası istedi.
Congratulations, you have been selected.
Amerika'da Trump'ın en büyük destekçilerinden 32 yaşındaki muhafazakar Charlie Kirk'ü öldüren Tyler Robinson ilk kez hakim karşısına çıktı. 10 dakika süren duruşmada savcılık Robinson hakkında idam cezası talep etti.
Could you state your name?
Tyler James Robinson.
22 yaşındaki Tyler Robinson duruşmaya tutulduğu hapishaneden çevrim içi katıldı. Çıplak vücudunun üzerine yelek giydirilmişti. Savcılık Robinson'a 7 ayrı suçlama yöneltip idam cezası talep etti. Suikastçı Robinson hakkındaki suçlamaları dinlerken sakin ve ifadesizdi. Bir sonraki duruşma 29 Eylül'de yapılacak.
Charlie Kirk and the defendant.
Saldırının hemen sonrasında katil benim diye bağıran 71 yaşındaki George Zinn'e gelince olaydan kısa süre sonra serbest bırakılmıştı. Saldırganın kaçmasına yardım etmek için dikkat dağıttığı ortaya çıktı. Yeniden gözaltına alındı. Üstelik üzerinde çocukların müstehcen görüntülerinin olduğu 20'den fazla fotoğraf bulundu. Zinn de kefaletsiz olarak gözetim altında.